Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Seldalı günlere hoş geldiniz. Gözlüksüz göremiyorum. Kimler var bakalım. Ahmet Life'ı gördüm bir mavi olduğu için. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yaptınız? Özledim sizi. Vallahi özledim. Şöyle dedim, hadi 2 saat ezana kadar. Abla uzun zamandır gelmedim, özür dilerim. Estağfurullah Yüksel Topum. Trofiko. Tlofo. Bir de okuyabilsem de okuyamıyor bu. Teyzeniz sizin nicklerinizi okuyamıyor. Aslan. Aslan. Sen o günkü akşamki aslansın değil mi? Hadi bakalım, bekliyoruz aslan. Ben de mutfağımdayım. Sizlerle birlikte hem yemek hazırlayacağım, hem yemek hazırlayacağım, hem salata yapacağım, hem sohbet edeceğim. Buradayım ben de. Siz orada konuşun, ben size bakacağım. Çocuklar beğeni lütfen. Bol bol beğeni. Ne yapıyoruz? Beğeni. Yayını beğenelim. Hemen gelir gelmez yayını beğenelim. Anladınız mı? Önce yayın beğenilecek. Yani abone değilsek abone olacağız. Yani ne yapıyoruz çocuklar? Bütün tuşlara basıyoruz. Bütün tuşlara, tamam mı? Bütün tuşlara basıyoruz. Kettle'a su koydum, çorba yapacağım. Şehriye çorbası ne çorba diye sorarsanız. Aslan abiye hoş geldin. Oruçum. Kimler oruç? Galiba bayağı oruç olan var Lisa.
Aleykümselam Bahar, hoş geldiniz. Yeni geldim 3 noktadan yayını beğenin yeni gelenler diyor. Yılmaz beğenmiş. Çiçek aşkım, hayırlı Ramazanlar. Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim Çiçek aşkım. Sizler de iyisiniz. Durucum, Vedat, Selda Hanım, selam olsun. Teşekkür ederim Vedat. Aleykümselam size de. Hepiniz hoş geldiniz. Dediğim gibi arkadaşlar mutfağımdayım. Hem çorba yapacağım, salata yapacağım. Hem de sizlerle sohbet, muhabbet. Gelir gelmez yayını bir beğenelim. Evet, sarı kalp. Sarı kalpleri çok seviyorum. Gerçekten sarı kalpler görmek beni mutlu ediyor. Ne yapıyoruz? Abone değilseniz önce abone oluyorsunuz. Sonra 3 noktadan yayını beğeniyorsunuz. Sonra en sonki videoma gidip bir like atıyorsunuz. Yani ne yapmış oluyorsunuz? Bütün tuşlara basmış oluyorsunuz. Bütün tuşlara basanlar da sarı kalp bırakıyor. Ve bu teyzeleri de çok mutlu oluyor Duru'ya. Durucum, Nur Günel. Bunlar sana demiş Yılmaz Yıldırım. Teşekkür ediyorum. Ay vallahi sarı kalp çok mutlu ediyor beni. Sarı rengi çok seviyorum. Rab soy ismi Malmış. Duydunuz mu çocuklar? Rab adını yazmış. Böyle işte yani abone olanlar, yayını beğenenler, bütün tuşlara basanlar bir sarı kalp koysun. Şu an abone oldum diyenler, bütün tuşlara basanlar chatimize sarı kalp, evinize, mekanınıza, adresinize hoş geldiniz. Burası sizin eviniz. Siz benim yavrularımsınız. İnşallah çocuklar, vallahi bak yani gerçekten söylüyorum bunu bütün samimiyetimle. Ay sarı kalpler, sarı kalpler. Yüreğinize kurban sizin. Sizin var ya yüreğinize, gönlünüze. Sizin sevdanıza kurban be. Sizin Allah'ınıza kurban. Allah'ınıza kurban sizin. Tripodu şöyle çevirelim. Şöyle. Evet. Görünüyor. Ben çorba yapacağım.
Böyle var ya, biraz ben acıyı severim yani. Biraz değil, bayağı severim acıyı. O yüzden şimdi çorbayı da kendi damak tadıma göre yapıyorum. Biraz acılı bir çorba yapacağım. Şimdi çorbayı yaparken koyayım, salatayı yaparken sizle sohbet edeceğiz. Yayını beğeniyorsunuz değil mi? Abone oluyorsunuz. Size güveniyorum. Kanala, evimize, kanalımıza sahip çıktığınızı biliyorum. Size güveniyorum canlarım. Bugün akşam belki açamayabilirim. Çünkü geçen hafta da izlemedim. Çünkü bu hafta bugün şey var. Kızılcık şerbeti. Benim en çok sevdiğim ne? Kızılcık şerbeti. Yayını beğenelim 3 noktadan. 3 noktadan yayını beğenelim. Teyzeniz hem çorba yapıyor, hem yemek hazırlıyor, hem sizle sohbet ediyor. Hepsini bir arada yaptığım için siz de bu teyzenizin hatırına yayını beğenelim 3 noktadan. Lütfen. Yayını beğenip abone olanlar çete sarı kalp. Haydi. Sarı benim en sevdiğim renk. Kalp yap diyenleri engelliyorum. Engelleme be Ahmet Dursun. Kötü küfür yazanları engelle. Yayını beğenelim. Kaç like'ımız var? Like'ımız kaç? Layık. Bana kaç layık gördünüz yani? Yani. Çok şey layık görün bana. Layık. Yayını beğenelim. Ben şimdi geleceğim sohbete. Şimdi beraber sohbet edeceğiz. Ama lütfen yayını beğenin. Like'ları çoğaltın benim işim bitene kadar. Haydi. Like'a basın, cimri olmayın. Cimri olmayınız lütfen.
Like'lara basın. Bana bir sürpriz yapın hadi, 100 like olsun. 100 like olmaz mı? Olur aslında ama kim yapacak? Kim yapacak he? Keşke gelseniz diye akşam. Yemek yesek, oruçlarımızı açsak. Gelmez misiniz iftara bize? Çıkın çıkın gelin bize. Buyurun buyurun gelin bize. Gelmez misiniz iftara? Abone olalım arkadaşlar, abone. Abone sayımı söyleyin bana. Like sayımı söyleyin. Kaç abone? Kaç like? Sıfır. Değil mi? Hiçbir şey yok. Bu Selda teyzenizden her şeyi esirgeyin bakalım. Her şeyi esirgeyin. Cimri cimri olmayın, cömert olun. Hele bu Ramazan ayında. Her şey ücretsiz. Abone olmak ücretsiz, like atmak ücretsiz, yorum yapmak ücretsiz. Her şey bu kadar bedavayken siz niye bu kadar cimrisiniz e? Bir söyleyin bakayım şimdi. Şimdi bakalım chat'e. Chat'te neler oluyor? Leyla, hoş geldin Leyla. Pervane Kazimova efendim. Nur Güler. Abonem var yani. Anladım. 12 mi like? 15 like. Ne yemek yapıyorsun ablam? Ben ne yapıyorum çocuklar? Yarın benim davetim var. Yarın davet vereceğim. Yarın davetim olduğu için, yarın da çok büyük yemekler yapacağım için bugün de küçük küçük azar azar minik minik yemekler yaptım. 2 tabaklık kadar küçücük azıcık bir tencerede kuru fasulye yaptım, 2 tabak. Azıcık bir şehriye çorbası yaptım. Biraz da salata yapacağım. Çünkü asıl yemeklerim yarın. Yarına davetim var. Yarın Talha vardı ya benim moderatör Talha. Onları davet ettim yarın. O yüzden yarın işim çok.
Şuradan. Haydi bütün tuşlara basalım. Basıyor musunuz bütün tuşlara? Kuru fasulyenin yanında akşam şu cin biberlerini yiyeceğim. Bu cin biberlerini böyle yiyen var mı içinizde? Böyle ısıra ısıra. Ben çok severim. Acıyı çok severim. Ekmeksiz falan yerim yani. Şu salatamı da yapayım. Çöpü de kapının önüne bırakayım. Ondan sonra sohbete devam. Ezana kadar yapalım yayın, tamam mı? Kimse gitmesin ezana kadar. Kaç kişiyiz yayında? Şimdi ben elime alırım, kimse kalmaz değil mi? Herkes gider. Yayında kaç kişiyiz diyorum. Sanki siz de benim gibi konuşuyorsunuz değil mi? Sizin yazdıklarınızı orada ya konuşuyorsunuz da sesiniz gelmiyor işte. Şu salatayı da yapayım. 2 dakika daha beni idare edin. Salatayı yapana kadar çocuklar. Kimse gitmesin bir yere ha. Hiçbir yere gitmeyiniz. Vallahi çocuklar canlı açacak benim var ya, Ramazan gelince gündüzleri vaktim olmuyor. Aha bu zamana kadar uğraşıyorum evde. Yemek, salata, çamaşır, iş, güç. Hiç vaktim olmuyor benim. Ramazan girdi, hayatım değişti biraz. Ama alışacağız. Bu maratona da alışacağız. Kaç like'ımız var? Hadi like yapın. Bol bol like. Haydi. Kimse yok mu? Aa gitmişler. 8 kişi mi var? Yanlış görmüyorsam 8 görüyorum. Ana kimse kalmamış.
Şimdi o gidenler geri gelirse almamak lazım aslında. Değil mi? Ben ama şimdi size neler anlatacağım, neler anlatacağım. Bende ne haberler var. Şu salatamı yapayım. Siz yayını beğene durun. Kanalıma sahip çıkın, kanalımıza, evimize, adresinize. Kimsenin burada kötü konuşmasına, küfür etmesine izin vermeyin. Heh. Salatayı da yaptık. Şimdi ben geliyorum. Size haberlerle geliyorum. Havadislerle geliyorum. Şu çöpümü de kapıya bırakayım. Bitti işim. Evet.
Benim şimdi aklıma ne geldi? Neyi yanlış yaptım? Bir yanlış yaptım. Yayın açmadan önce Oğuzhan'ı arayacaktım ben. Pide al diyecektim. 2 tane pide isteyecektim. Unuttum bak. Şimdi ben bunu kapatıp tekrar mı açacağım? Onur, Onurcuğum hoş geldin Onur'um. Onur'u gördüm. Hepiniz hoş geldiniz. Şunu da hazırlayayım. İşim bitiyor. Evet. Şimdi gidiyoruz. Keşke var ya açmadan onu şeye deseydim Oğuzhan'a 2 pide al diye. Vallahi hiç aklıma gelmedi. Şimdi bu yayını kapatıp ah işte oturdum. Teyze Çağla abla. Ana 8 kişi kalmış. Nereye gittiniz daha? Eslem Nisa abla. Eslem diyerek kalp yapar mısın? Çağla abla artık yayınlara gelmeyecek. Niye? Hayal ne oldu? Hayırdır? Niye gelmiyor Çağla? Selda teyzeciğim sen yayını bir kapat tekrar gel aç bir şey konuşacağım. Tamam Onur. Tamam ben kapatayım bir de Oğuzhan'ı arayayım 2 pide söyleyeyim Oğuzhan'a kapatıp açacağım.